Reçete zaten.
Evet.
Yani bu ilaçların kırmızı reçete olmasının bir nedeni bu.
Ee, peki bir de veliler de alışkanlık yapar mı, bağımlı e, olmasını sağlar mı gibi bir kaygıları oluyor bu ilaçlardan. E, günümüzün en önemli sorunlarından biri bağımlılık zaten. Bu ilaçları biz kendi elimizle veriyoruz çocuğa.
Yok, bu ilaçların yapılan araştırmalarda bağımlılık yapma potansiyeli yok. Yani bu konuda e, bilimsel araştırmalar ortada. Hatta e, ergenlik döneminde özellikle tedavi edilmeyen D H B, yani kendi haline bırakılan tedavisiz D H B, madde bağımlılığı ve alkol kullanımı ile ilgili riski tek başına arttırıyor.
Hı hı.
Yapılan çalışmalar tam aksini göstermiş. Yani ilacı kullanmak bağımlılık yapmıyor. Hiç tedavi etmemek, kendi haline bırakmak o ergenlikte madde kullanım riskini ciddi oranda arttırıyor.
Kullanmazsa, evet. Hı hı.
O da böyle farklı farklı açıklamaları var. Hani bir tanesi self medikasyon gibi aslında. Yani çocuk kendi beynindeki dopamini kendisi arttırıyor. Riskli davranışlarla arttırıyor, alkolle arttırıyor, maddeyle arttırıyor. Aslında çocuk dışarıdan kendine dopamin veriyor.
Ha.
Be- beyindeki ödül merkezini kendisi uyarmaya çalışıyor. Bu hipotezlerden bir tanesi örneğin.
Evet.
Daha farklı hipotezler de var tabii ki de, bununla ilgili çalışmalar da var. Ee, o yüzden hani tedavi edilirse çocuk bu ihtiyacı azalacak. Böyle bir arayışı azalacaktır tabii ki de. Ee, bir de şunu belki biraz daha vurgulamak lazım. D H B e, genel bir hani iki üç kelimeyle özetlenmesi gerekirse bir yürütücü işlev bozukluğudur. Yani yürütücü işlev demek şu aslında, e, bizim özellikle bir orkestranın şefi vardır ya, hani orkestrada farklı farklı müzik aletleri vardır. Bir de o müzik aletleri yöneten bir şef vardır.
Evet.
İşte D H B'de bu orkestranın şefiyle alakalı bir zorluk var. Yani beyin belli planlamalar yapma, kendini organize etme, hedef belirleme, önceliklerini belirleme, sıraya koyma, işte anlık hareket etmeme, daha uzun vadeli düşünme gibi gibi gibi, duygu düzenleme, hareketlerini baskılama, kendini durdurabilme gerektiğinde durabilme, dürtü kontrolü, dikkat, odaklanma, bunların hepsinden sorumlu olan o orkestranın şefinde bir zorluk var. O, o nedenle D H B'yi topyekün e, ele almak lazım. Yani sadece e, ödev yaparken sıkıldıdan ibaret değil. E, bunu unutmamak gerekiyor. İlaçlar da dediğim gibi bağımlılık yapmaz. E, öyle bir yan etkisi yok. Ama iştahsızlık gibi, uyku sorunları gibi, bazı çocuklarda sinirlilik, öfkeyi örneğin e, arttırabiliyor. E, çok nadir de olsa. Dolayısıyla bunun da bir çözümü var. Yani hekim kontrolünde kullanıldığı sürece yan etkiler yönetebiliyor.
Sıkıntı yok.